Yine Türklere yönelik olarak e, düşündüğümüz zaman e, Voltaire. Voltaire nedir? Nasıl biz e, Voltaire'i nasıl pazarlamışlardır dünyaya?
Evet.
Senin e, tüm düşüncelerine karşıyım fakat onları dile getirebilmen için gerekirse canımı veririm.
Kellemi veririm.
Yani artık demokrasinin e, doruğu bir e, Voltaire imgemiz var.
Doruğu Voltaire. Evet.
Şimdi o imgeyi birazcık da ırkçılık bakımından deşelim bakalım. O Voltaire e, Rus e, Çariçesi ikinci Katarina'ya yazdığı mektupta Türklerle ilgili ne diyor? Bu çok demokrat adam. Okuyalım, okuyalım.
Ki ben çok kullanırım. Avrupa'nın düşünsel hayatında etkilemiş, çok etkilemiş bir adamdır.
Evet, tabii tabii. on bir Ekim bin yedi yüz yetmiş mektubun tarihi.
bin yedi yüz yetmiş.
Voltaire diyor ki Katerina'ya, Yüce Majesteleri, Türkleri öldürerek bana yeniden hayat veriyorsunuz. Türkleri ve onun dilini konuşanları Avrupa'dan silip atmak gerekir. İnsanlığın iki büyük belası var. İnsanlığın iki büyük belası var. Birincisi veba, öteki Türkler. Hoşgörü ilkem olmasaydı, Türklerin hepsinin kökünün kazındığını görmek isterdim. Ya da öylesine uzaklara sürülmeli ki bu Türkler bir daha geri gelemesinler. Ben en azından birkaç Türk'ün öldürülmesine katkıda bulunmak isterdim. Yani bizzat boğazlamak isterdim. Bir Hristiyan için bu Tanrı katında çok yüce bir iştir. Gerçi benim hoşgörü ilkeme uymuyor ama insanlar çelişkilerle yoğrulmuştur majesteleri diyor. Şimdi Voltaire demokrasi şampiyonu değil mi? Demokrasi şampiyonu Voltaire.
Şunun için de önemli, yani Avrupa'nın düşünsel hayatına çok etki eden, son derece önemli.
E, tabii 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 tabii.
Hala da bizim günümüzde okuduğumuz, araştırdığımız, bunu bilmiyordum ben mesela Voltaire'in.
Evet. İşte Voltaire deyince akan sular duruyor. Şimdi Voltaire bir numaralı faşist burada.
Görüntü o, evet.
Türk söz konusu olduğunda e, e, Hitler'in Musevilere bakış açısı neyse Voltaire'in Türklere bakış açısı bu.
Evet.
Yani Türkler açısından, biz Türkler açısından Voltaire bizim Hitler'imiz yani. Kökümüzün kazınmasını istiyor. Ya ne yaptı acaba?
İşte onu soracağım.
Voltaire'e Türkler ne yaptı acaba?
Olamayacaksa buralardan sürülüp Voltaire ve Voltaire gibi düşünenleri bu noktaya getiren neydi?
Oo, ha şimdi e, ha şimdi bu bir mektup tabii.
Mektup e, kişiye özel tabii, değil mi? E, Katerina ile onun arasında kalacak bir şey. Acaba e, bunu yazıp imzalayabilir miydi? Çünkü Voltaire zamanının en çok okunan köşe yazarı aynı zamanda.
Hı hı.
Bakın köşe yazarı diyorum. Biz ona filozof diyoruz. Tabii felsefi yönü de var. Var ama e, asıl olarak en çok okunan popüler gazete e, köşe yazarı Voltaire. Ve dolayısıyla e, yazılarıyla, konuşmalarıyla e, Fransız e, toplumunu biçimlendirmiş. Candide e, adlı e, romanında Türkler bambaşka bir portre çizer. Çok iyidirler. Şimdi o romandaki Türk imgesi harika. İnsan canlısı Türkler, konuksever Türkler, ee, e, ırk, din, cins, mezhep ayrımı gütmeyen Türkler romanında. Ama Katerina, Katerina'ya yazdığı mektupta işte böyle de bir durum var.
Birisi e, gerçek düşünceleri olabilir.
Evet.
Çünkü mektup gizlidir ve diğeri de kamuya bir Voltaire ismiyle sunduğum bir romanda Voltaire gibi birinin Türkler için böyle bir şey söylemesi tabii şaşırtıcı olur.
Yani. Evet. E, çok ilginç.
Evet.
Çok ilginç. Şimdi tabii e, bu bin yedi yüz yetmiş. Ama öncesi var. İşte bin altı yüz seksen üçte e, Viyana kuşatması. E, Viyana kuşatma, Viyana kapılarından e, kuşatmanın e, kırıldığı gün on iki Eylül bin altı yüz seksen üç ve Türklerin e, Avrupa'da gidebilecekleri en uç noktaya kadar, yani e, Viyana'ya kadar gidip artık ondan sonra yavaş yavaş Avrupa topraklarından Anadolu'ya doğru e, birkaç yüzyıl sürecek bir geri çekilme sürecinin başlangıcı e, Viyana bozgunu. Viyana bozgununun tarihi on iki Eylül'dür. Ve Avrupa bu on iki Eylül gününü Türk günü olarak e, kutlar. Türkleri Avrupa'dan e, geri atmanın başlangıcı olarak şenliklerle kutlarlar.
Hala.
Evet. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin de Türkiye'yi Avrupa'dan koparmak üzere yapılmış bir darbe olması ve on iki Eylül'e denk getirilmesi iki on iki Eylül arasında bir e, e, benzerlik düşündürüyor insana. Fakat e, tabii ki e, Avusturya, Viyana Türklerin e, Viyana bozgununu anıtlaştırmıştır her yerde. E, çeşitli katedrallerde, e, kiliselerde, meydanlarda e, hep e, elinde haçlı bayrak e, taşıyan, e,
Bir fotoğraf var aslında elimizde. Sanıyorum siz onu değerlendireceksiniz de yeni kitabınızda belki.
belki evet onu bir e, görelim.
Şu an ekranda e, hocam, sizin arkanızdaki ekranda işte şu an e, şu hemen kameranın orada.
Evet, evet. Ha, evet.
Bu, bu bir katedralin önündeki
Bu ama bu bu fotoğraf benim yakında yayınlanacak olarak e, kitabımın kapağı, nasıl buldunuz bunu?
kapağı.
Ne güzel.
E, e, biz de araştırıyoruz hocam.
Bu, ama işte bu bu çok e, iyi ki buldunuz. Şimdi bu e, üzerinde çok e, evet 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 evet.
Şu ah, kaşı da çok teşekkür ederiz arkadaşlarımıza da.
E, e, tabii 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 tabii.
Anlatır mısınız hocam bunu? Şu an var bu hali hazırda bu arada Viyana'da.
E, bu e, orada bir şapelde e, anıt. E, Haçlı e, Aziz, e, Haçlı bayrak tutan Aziz, e, ayaklarının altında Osmanlı Yeniçerisi var. Kanlar içinde.
Şu an ekranda olan Osmanlı Yeniçerisi.
Evet, e, onun evet, evet,
Genelini de gördüğümüzde o e, Haçlı Aziz'i göreceğiz.
evet, evet, evet.
Şimdi o kiliseyle ilgili siz tabii kitabınızda yazacaksınızdır muhakkak ama ben araştırırken
Adını da söyleyelim kitabın.
buyurun.
Türksüz Dünya Düşleri.
O işte Türksüz Dünya Düşlerinin e, e, somutlaşmış bir örneği bu da, bu şapel.
Evet, evet, evet.